Kiranızı nereye ödeyeceğinizi bilmiyorsunuz ve bu noktada ne yapmanız gerekir? En sık karşılaştığımız konulardan bir tanesi de bu. Ev sahipleri kimi zaman banka hesaplarını kapatarak her ay düzenli olarak kiracıların yatırmış olduğu kira bedellerinin kendilerine ulaşmamasını ve bu noktada aslında kirayı almadıklarını söyleyerek kiracıya karşı tahliye davası açma yolunu kullanabiliyorlar ve bu noktada kiracıların da mutlaka kira borcunu ödeme yükümlülükleri bulunmakta ve bu yükümlülüğünü yerine getirirken ev sahiplerinin vermiş olduğu bir I B A N numarasına kirayı yatırmakla yükümlüler. Ancak kimi zaman ev sahiplerinin de yapmış oldukları bu I B A N'larını kapatma, banka hesaplarını kapatma ve kiracıya da haber vermeme durumuna karşı hukukta önemli bir dava türü var. Tevdi mahallinin belirlenmesi davası oldukça önemli bir dava ve çok kısa zamanda mahkeme tarafından bir I B A N numarası belirlenerek artık yeni kira bedelleri bu I B A N numarasına yatırılmak suretiyle bu uyuşmazlığın da çözülmesi amaçlanıyor. Çünkü burada ev sahiplerinin kira bedelini yatırılması noktasındaki I B A N numarasını vermemesi hem kirayı almamasına, bu noktada tabii ki kiracıların da kira borcunu ödememelerine sebep olabiliyor ve bunun önüne geçilmesi için Sulh Hukuk Mahkemesi'nde mutlaka zaman kaybetmeden, kira bedelini de geciktirmeden, aslında temerrüde düşmeden kira bedelinin nereye yatırılacağının mahkeme tarafından tespit edilmesi talepli bir dava açılması gerekmekte ve Sayın Mahkeme, Sulh Hukuk Mahkemesi hakimi bu talebiniz gıyabında bir araştırma yaparak ev sahibinin adına bir hesap numarası açılmasına ve o hesap numarasına kira bedelinin düzenli olarak kiracı tarafından yatırılmasına karar vermekte. Böylece ev sahibi I B A N numarasını kapatarak ya da banka hesabını kapatarak sizin kira bedelini ödemenize engelleyecek bir durumda bulunmanıza sebep olabiliyorsa sizin de en önemli yapmanız gereken nokta tevdi mahallinin belirlenmesi davasıyla yeni hesap numarasının Sayın Mahkeme tarafından tespit edilmesi ve bu noktada artık kira uyuşmazlığı yaşamamak adına da kira bedellerini düzenli olarak o kiralanan taşınmazın I B A N numarasına da yatırmanız mümkündür.